Boşluğa düştüm biliyor musun Ferit?
Ben Serhat Doğramacı Gangsta Paradise izleyeceğim.
Kim doğramacı abi? Ha.
İsmim Serhat Doğramacı, 23 yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum yarışmaya. Kendim bildim bileli bu mesleği yapıyorum yaklaşık 9-10 senedir küçüklüğümden beri. Bugün yapacağım yemek biraz pratik ama teknik bir yemek olacak. Rüya takımı desin insanlar, biz değil insanlar desin, baksınlar ve işlere ateş düşsün yani. Bunlar savaşacak, bunlar çarpışacak desinler. 8 kişi çok iyi bir kadroyla kapatalım, öbür 8'de de tanışalım, sonra da çarpışalım.
Ben de evet.
Teşekkürler, sağ ol.
İsmi yazıyor mu? Yazıyor. Tamam, Türk turistçiliği. Alır mısın? Tamam da alakası yok ki abi. Ya diğer adamların haberi yok.
Şans zaten her zaman bir faktördür. Biz işimizi şansa bırakmıyoruz. MasterChef'te basit bir şekilde birinci olacağım.
Basit bir şekilde.
Çok basit bir şekilde olacağım.
Nasıl olacak o iş?
Rakiplerimi eleyerek hepsini eleyeceğim. Yani MasterChef'te ikinci düşünsün artık. Ben birinci olacağım çünkü. Sözümün hala arkasındayım.
Adam.
Umarım arkadaşlarım beni yanıltır söylediklerim hakkında ve çok güzel bir final geçiririz.
Şöyle bir baksana. Şöyle soluna doğru arkaya doğru bir bak.
Baktım ben hepsiyle tanıştım zaten.
Şöyle şöyle sol tarafa bir bak, sağ tarafa bir bak.
Şöyle bakayım.
Görüyor musun?
Evet.
Nasıl? Arsenal gibi.
Gayet başarılı olacaklarını düşünüyorum. Özellikle geçen seneye bir yorum yapmıştım. Kendim kendi isteğimle geldim çünkü geçen seneki yarışmacıların hiçbirini beğenmedim.
Madem bu kadar çok biliyorsun her şeyi, niye geldin abi MasterChef'e?
Şampiyon.
Kupayı da Mehmet Şef'in vermesi manidar olmuş. Şu hareketleri de çok iyiydi ya. Beraber kaldırdılar falan.
Bizim buralara gelmemize sebebiyet veren, bizi yetiştiren